Selam ponçiklerim, ben Alexia. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki geçen hafta kızım yani Lexi ateş içindeydi. Kızıyordu yani yanıyordu. Bir de karnı falan filan ağrıyordu arkadaşlar. Birkaç gün geçtikten sonra iyi oldu arkadaşlar. Bugün de şimdi aşı vurdurmaya gideceğiz arkadaşlar. Ama o aşının ne olduğunu biliyor sadece. Yani aşı vurduracağını bilmiyor. O yüzden yani işte yalan söylemek zorunda kaldık. İşte Aqua Park'a gidiyoruz dedik. O da bize inandı. Şimdi birazdan Lexi'nin yanına gideceğim. Bir de Öykü'ye de yine vurmamız gerekiyor. Yani bu arada çok ses yapmayacağım. Hatta çok ses çıkartmayacağım. Yani o yüzden iyice izleyebileceksiniz. Bu arada yeniden böyle yani kapak fotoğraflarıyla gireceğim videolara. İndirdikten sonra videoları kapak fotoğrafı yükleyeceğim yani. O zaman isterseniz videomuza geçelim. Kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Neyse yanına çıkayım bakalım ne yapıyormuş. Sonra videoyu devam ettiririm. Evet geldim. Bakalım Lexi ne yapıyor. <clears throat> Lexi. Efendim anne. Ben sana ne demiştim? Ne demiştin anneciğim? Dememiş miydim evde böyle çıplak gezmeyeceksin. Gene hastalanırsın sonra aşı falan filan vurdurmaya kalkarız diye. Ama ev sımsıcak anneciğim. Hem kombi de yanıyor bak. Hayır kızım, bu evde senin isteklerin geçmez, tamam mı? Bu evde benim ve babanın istekleri geçer, tamam mı? Şimdi git üzerine giy, gidiyoruz birazdan parka. Anne ben parka gelmesem olmaz mı? Hem biraz karnım da ağrıyor yani gelmemiş olurum. Tam isabet. Tam isabet. Hemen git giyin. Aşı vurdurmaya gidiyoruz. Hı? Aşı mı? Ama niye ki anneciğim? Çok soru sormadan hadi git. Kıyafetlerini giy. Ama anne. Hayır istemiyorum. Anne bana iğne vuracaklar. Üf, Lex sen ne kadar konuşuyorsun. Sen giymeyeceksen ben giydiririm. Gel kucağıma. Anne. Çabuk. Babam bekliyor bak aşağıda. O yüzden hemen giydirip gidelim. Yani istemiyorum dedim ya. Ben sana dedim. Senin kuralların geçmez. Hadi bakalım şimdi bir dakika dur bakalım. Kafana şapkanı takalım soğuk olmasın. Öykü nerede? Ha, Öykü babandaydı. Hadi bakalım. Şaka yapıyorsun değil mi anneciğim? Video çekiyorsun bana değil mi anneciğim? Kızım delirdin mi sen? Ne şakası? Ben büyük kadarım yani. Küçük olsam tamam derim de yani büyük büyük yani. Ne şaka kızım ya?
Ama sen gerçekten doğru söylüyorsun. Evet anneciğim, hadi bakalım. Gidelim bakalım. Ama anne. Hadi bakalım. Uf, nerede kaldılar ya bunlar, gidip bakayım bari. Kızım sana dedim hayır işi vurduracaksın. Ha, geldiniz mi? Nihayet gidelim. Öykü nerede? Öykü bakıcı geldi, ona verdim. Kalbime iniyordu az kala. Ya baba ya siz şaka yapıyorsunuz değil mi? Ben aşı yapmak istemiyorum. Hayır kızım şaka yapmıyoruz. Hadi bakalım gidiyoruz aşıya. Hem sen niye söyledin ki? İşte karnım ağrıyordu dedi. Ben de aşıya götürüyorum dedim. Şimdi ağlayacak, başımızı oynatacak. Baba duyabiliyorum seni. Ağlamayacağım ben. Hatta yine de vurdurmayacağım. Kızım senin söylemenle değil. Hadi bakalım. Gidiyoruz şimdi, ben çantamı da alayım. Ya baba ya anneme bir şey söylesene. Kızım doğru söylüyor annen, işte gitmeliyiz. Ya anne. <laughs> Tamam anneciğim mızıldama istersen. Hadi bakalım gidiyoruz. Gel hayatım. Geldim hayatım. Anne ağlayacağım. Ağlarsan ağla. Ben ne yapayım? O zaman çıplak gezmeseydin karnına da soğuk olmayacaktı. Hı, bak geldik. Hadi bakalım şimdi siz burada oturun. Ben gidip bakayım ne zamanmış sıra. Hayır hayatım siz burada oturun. Öyküyü de al hatta sen. Tamam ver. Ben giderim yani. Anne ben iğne vurmak istemiyorum. Lütfen vurmasınlar. <coughs> Bak öskürüyorsun da Lex. Tamam çok konuşma. Siz oturun hayatım, ben gidip geleyim. Tamam hayatım. Gel bakalım otur bakayım şuraya. Oturmayacağım bana ne? Hı, ben gidiyorum. Lexi. Buraya gel çabuk. Bak beni insanların içinde rezil etme. Buraya gel şurada otur. Of tamam. Bakalım bari. Merhabalar. Merhabalar. Buyurun ne istemiştiniz? Biz çocuklara aşı vurdurmaya gelmiştik de acaba kaçıncıya söyleyebilir misiniz? Bir dakika hemen şurada bakayım. Çekilir misiniz zahmet? Tabii. Siz ikinciymişsiniz. Bir kişi gelsin. İkinci de siz geleceksiniz. Tabii teşekkürler. Sağ olun. Evet gidelim bakalım. Ne oldu hayatım? Şey dediler ki ikinciymişiz. Bir kişi gelip gitsin sonra yani ikinci olacakmışız. Onlardan sonra yani biz gidiyoruz. Tamam. Tamam o zaman Lex sen anneciğim burada dur. Ben hemen gidip konuşup geliyorum. Tamam. Çanta da burada kalsın. Tamam. Gel hayatım gidelim. Tamam.
Fırsat elimde, annem burada yokmuşken kaçayım bari. Ay, bulamaz hiçbir zaman beni. Hem onlar bana yine vurmak istiyorlar. Ben izin vermem. Kaçayım bari şurada ama nasıl kaçacağım? Ya beni bulmasınlar. Yok ya canım, ne bulacaklar? Neyse gideyim bari. Tabii o zaman teşekkür ederiz. Sağ olun, gene bekleriz. Sağ olun. Zaten geleceğiz. Neyse sağ olun. Sağ olun. Gel hayatım gidelim bari Lexi'nin yanına. Tamam hayatım gidelim. Hayır. Çocuk yok. Kaçmış olmasın ya da kaçırmasınlar. Deli misin ya, koskoca hastanede kaçırmış mı olabilirler? Nerede olabilir ki? Şu asansöre bakalım bari. Çantayı da buraya koymuş. Nasıl ya, nerede olabilir ya bu şu Lex ya? Canım annem tamam. Tamam hayatım, sen de şu öyküyü tut, ben gidip bakıp geleyim. Tamam. Merhaba arkadaşlar, biz şu an hastaneye gittik. Yani geldik daha doğrusu. Ama Lexi nerede bilmiyoruz. Şimdi Michael onu bulmaya gitti. Az önce burada oturmuştu yani sakince. Sakince biz gelince yoktu yani. Şimdi ben de buralarda bulacağım, bulmaya çalışacağım. Tık tık tık. Aa, gelin siz buyurun, ne oldu? Şey, bizim küçük kızı gördünüz mü? Böyle beyaz bir şey vardı üzerinde. Yani kırmızı gibi bir şey vardı üzerinde de. Aslında buradan geç yani. Şu kapıdan öne geçti. Ah, teşekkür ederim. Lexi babacığım neredesin? Uf, burada da yok ya. Bu çocuk nerede ya Allah aşkına ya? Neyse, üçüncü kata çıkıp bakayım bari. Neyse buraya geldim bari. Şurada tuvalet var. Saklansam mı? Yok ya, burada oturmak olsaydı bari ben saklanırdım ama olmuyor işte. Nasıl saklanacağım ben? Tuvalete saklanırım. Lexi anneciğim neredesin ya sen? Lexi. Merhaba, burada bir tane küçük kız gördünüz mü? Siyahlı kırmızılı bir şey var üzerinde. Tabii gördük, tuvalete doğru kaçtı. Ha, teşekkür ederim. Sağ olun. Gel hayatım biz de gidelim. Tamam. Oh, bir dakika, tuvalette değil mi? Evet tuvaletteymiş. Lexi ne yapıyorsun anneciğim burada?
Ya sen beni nereden buldun ya? Bir ablan söyledi anneciğim. Rahatladın mı? Rahatlamadım çünkü siz bana iğne vuracaksınız biliyorum ben. Biliyorum ama anneciğim bu senin sağlığın için. Senin sağlığın için önemli işte anneciğim. Hadi yapma böyle, gel gidelim. İstemiyorum annem, ben gidiyorum. Lexi dur dedim sana, bak beni kızdırmaya çalışma tamam mı? Kızıyorum ona göre. Sen zaten her zaman benim tarafımdan kızgınsın. Kusura bakma, öyle bir şey söylemek istemedim. Affedersin. Hadi bakalım gidelim babamızın yanına. Hadi bakalım gidelim babanın yanına. Ama anne istemediğimi söyledim ya. Tamam kızım, çok konuşma. Şu çantayı da al. Bakayım elime. Gidelim hadi bakalım. Of ya hayatım, Lexi. Nereden buldun hayatım? Tuvalete saklanmış yine vurdurmayalım diye. Of Lexi benim babacığım ya. Ödümü kopardın ya. Seni kaçırdılar. Öyle mi? Öyle babacığım. Neyse artık geçti bitti. Beni bu kadar çok seviyorsunuz yine de yaptırmasaydınız bana o zaman. Yaptırmayın ya lütfen. Hayır olmaz. İkinci sıra lütfen gelebilir misiniz? Bak bizi çağırıyorlar. Hadi bakalım gidelim. Hem Öykü'ye de iğne vurduracağız. Bize de iğne vurduracağız. Tık tık tık. Buyurun geçin. Merhabalar. Şu küçük hanımefendi mi kızınız? Tabii doktor hanım. Tabii geç bakalım şuraya tatlım. Siz de burada oturabilirsiniz. Tabii teşekkürler. Ne demek? Şimdi bakalım küçük minicik kızımız nasılmış? <laughs> Yap bakalım. <laughs> Sağlıklıymışsın. Ay kusura bakmayın. Ne demek, hemen çıkaralım şunu. Diline bakalım. Aa, yap bakalım. Aa, aferin. Gel bakalım şu ilacını iç bakalım. Aferin. Şuradan bir peçete alalım. <coughs> Şimdi iğneyi vuralım mı? Hadi bakalım. Aa! Acıdı mı? Hayır, acımadı. Aferin sana. Hadi bakalım geç bakalım. Abla burada oyuncak veriyorlar mı? Evet veriyorlar. Hem de 2 tane. Yaşasın. Anne bana 2 tane oyuncak verecekler. Evet sıradaki alalım. Tabii. Öykü şimdi. Tamam annem ağlama. Gördün mü kızım, hiç ağlanacak bir şey yok. Evet baba. Geldim artık. Aşı vurdurmaya her zaman geleceğim. Aa, hayır her zaman olmaz. Yılda bir kez yani bir defa gelirsen olur. Tamam gene de olsun. O zaman hemen şu iğnemizi alalım. Peçetemizi de alalım.
Tamam. Aferin. Siz aşı olacak mısınız? Hayır, teşekkürler. O zaman tamamdır. Her şey hallolunduğuna göre o zaman görüşürüz. Yine bekleriz. Teşekkürler. Hadi bakalım anneciğim, seç bakalım şu oyuncaklardan birini. Birini değil, ikisini. Şundan şunu alıyorum. Tamam, hadi bakalım gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.